Gücümüz, e, saldırı gücümüz çok mükemmel seviyelere yükseliyor. Çünkü damadımız Allah bağışlasın muazzam İHA'lar ve SİHA'lar üretiyor. Biz harıl harıl kendi e, muharip uçağımızı yapıyoruz.
Dünyada hiç yapılamayan şeyler yapıyoruz.
Beşinci nesil, hatta dünya beşinci nesil yaparken biz altıncı, yedinci nesil yapacağız. Öyle bir algı uyandırmaya çalışıyorlar. Roketler, füzeler her gün TUSAŞ, Roketsan bilmem ne bir şeyler deniyor. Tanklar zaten güldür güldür hem motor üretiyoruz hem tank üretiyoruz. Füze üretiyoruz. Bir demir kubbe, çelik kubbe, platin kubbe, bilmem ne bronz kubbe oluşturuyoruz. Hem savunmada hem saldırıda Cumhuriyet tarihinde olmadık seviyelere çıkıyoruz. Gel hayatın <laughs> gerçeğine bak. Hayatın gerçeği bize diyor ki ya sen bırak F otuz beş programından çıkarılmayı, yalvar yakar daha F on altıları almayı garantileyemedin. Bir Kaan uçağı yaptım diyorsun, daha prototip. Bir takım haberler yayıyorsun. Pakistan elli tane almış, Malezya, Malezya seksen tane sipariş vermiş filan. Bunlara hiç kimse inanmıyor. Artı savunma sistemi, kubbe, mubbe bir filan diyorsun. S dört yüzü aldın, depoya kilitledin, kullanamıyorsun. Ondan dolayı Amerika başına iş açtı, yaptırımlar uyguluyor.
Tom Barrack diyor ki halledeceğiz o işi.
İki, ha, halledeceğiz o, yani onu senelerdir söylüyorlar.
Bir de S dört yüzde evet.
Ama dün gece ne oldu? İstanbul'dan Ankara'ya giden, İzmir'den Ankara'ya giden, oradan Ankara'ya giden uçaklar Konya'ya yönlendirildi. Bak Namık Tan'ın uçağı da Konya'yaymış, Manisa'dan gidiyor.
Evet.
Şimdi niye? Ankara'ya doğru bir cisim yaklaşıyor. Cisim ne? Bir İHA. Namık Tan tweetinde diyor ki muhtemelen o İHA'yı düşürmek için havalanan F on altının ona fırlattığı roket o İHA'dan daha pahalı. Türkiye'ye maliyeti daha pahalı diyor.
Öyledir tabii zaten. Mutlaka öyledir.
Namık Tan söylüyor. Şimdi ya sen ta Karadeniz'in bilmem neresinden kalkmış, gelmiş, uçmuş, etmiş, bilmem Ankara'nın bilmem ne Hasan Doğan bilmem ne köyü, hani şey lafı var ya İstiklal Savaşı sırasında Polatlı'dan top atışları duyulurken meclis toplanıyor filan.
Elma Dağı kadar. İşte Elma Dağı kadar gelmiş.
Sen Ankara'nın hükümetin kalbinde bir İHA sesiyle uyanıyorsun. Radarlar, madarlar. Oraya kadar nasıl geldi? Demek ki ciddi bir savunma sistemi zaafı var. Şimdi gerçekler insanın suratına böyle İHA diye vurur. İHA gibi vurur.
Zafer abi sana tekrar döneceğim de Musa'nın tam söz Musa'daydı, buradan tekrar geldi.